Lan adam geliyor. Kaç lan kaç.
Kaçma kovalama. <laughs> Sus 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 sus. İrem beni izle bak, chase taktiklerini öğren.
Ya bana hiçbir şey öğretemezsin sen.
Allah çok kötü bir yere girdim ya. Çok kötü ikinci yer. Aa. Sen beni yakala ne istiyorsan. Hop. Ananı.
Ne oldu?
Ya.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Yaparım diyecektim de adam kırbacısı.
Ne olur seni alsın, ne olur alsın.
Kırbacı vurdu bana.
Oh tamam.
Ne olur alsın.
<laughs> Açıl kapı ne olur açıl hadi açıl ne olur açıl hadi açıl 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 açıl. <laughs> Bu ne? Aynen. Aynen.
Görüyor musun beni?
Böyle.
Oyunu. Lan çekil geldi. Çok iyi. Kaç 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 kaç. Aa,
Ne yapıyorsun?
bir saniye gecikmeli oldu pardon. Pardon.
Bana geliyor.
Sen...
Bedir taktik.
Bedir taktik yap. Evet dolan orayı. Dolan oradan çık. Dolan oradan çık. Eğer çok sıkışırsan en uca git.
Bıraktı beni.
Oo.
Bırakmamış.
Helalsin. <laughs> Güzel.
Kapandı.
Yukarı çıkıp en sona yürü. Tamam yukarı.
Allah, paletteyim, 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 paletteyim.
Allah. Ha.
Palet! Lan!
What the fuck?
Ne?
Ona lan zayıf yedik.
Burada tutuyor öyle.
Kaç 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 kaç.
Aa.
E şimdi sen nane yemedin mi?
<laughs>
<laughs>
Ağlayacağım. Ya. <laughs> Şaka gibi. Allah. Allah. <laughs>
Adam adam. Yakınınızdayım ben.
Adam hala beni kovalıyor.
Yakındaki kapıya git.
Allah kahretsin. Hayır. <laughs> Hop yersin kafana öyle.
Beni iyileştir hemen.
Allah.
Kurtarman yok.
Allah.
Yanında mı hala?
Evet. Hayatımın en uzun çekisini <laughs> atıyorum şu an.
Benim sonra <laughs> benim sonra gene gelmez.
Bizimki açtı kapıyı.
Oh. Aç.
Neredesin kız?
Aç. Aç. <laughs> Aç kapıyı.
Oğlum tamam. Aldı beni yine salak.
Ne oluyor ya? Bak. Adam.